Sayın Hakim Bey, <coughs> ben çok genç, yakışıklı, güzel sesli biriydim. Bazen sigara içerdim, bazen de içki içerdim. Ama zamanla içki bende alışkanlık yaptı. <coughs> Kalbim, ciğerlerim şu anda çok kötü. Asıl daha birçok telafi edemediğim hastalık var. <coughs> Sigaradan da içkiden de şikayetçiyim. Onlara hemen ceza verin. <coughs>
Hasta bey, siz de maşallah hastane gibi adamsınız. Tüm hastalıklar sizde mevcut.
Huzura sigara gelsin, kendini savunsun.
Geldim, geldim efendim. Evet, seni dinliyoruz sigara.
Sayın Hakim Bey, millet beni içer. Şöyle bir efkar dağıtır. Beni öyle havaya püskürürler ki çok hoşuma gider. Kendimi kral zannederim. Çok hoşuma gider. Benim param çöpe gitmez. Tabii içenler çok cömert olduğu için onları çok severim. Hele gençler. Onlar sanki bir ili vali olmuşlar da öyle havalı içerler ki çok severim onları. Ama ben içki gibi adamın aklını başından almam. Bu adam beni içti de içti. Sayın Hakim Bey, günde 3-5 paket bana mısın demedi.
Ben hakimi tabii ki diyorum. Hemen hemen hakimi.
Yerine geçebilirsin sigara.
Huzura içki gelsin, kendini savunsun.
Geldim efendim. Evet, seni dinliyoruz. Millet beni içer, efkarımı dağıtır. Kafaları bir olur, hiçbir şey düşünmezler. Dertlerini dağıtırım, ben sigara gibi sinsi değilim. Hemen adamın aklını başından alırım, yani mert olur düşmanım. Ama bu adam beni içti de içti. Yerine geçebilirsin içki. Gereği düşünüldü. Hastanın tam donanımlı bir hastaneye yatırılmasına, sigara sana gelince sarhoşların yanında 50 sene hapis cezası aldın. İçki sana gelince 100 yıl ağır hapis cezası aldın.
Evet, bak şimdi hep beraber eğleneceğiz. Hazır mıyız?